Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SmackDown 2K15 WWE 2K15 için hatasını göreceğiz. Çalışmayı durdurdu hatası, çoğu kişi alıyormuş böyle bir hata. Mesela diyelim hatamızı görelim mi? Evet, açılsın. Böyle duruyor siyah ekran altında WWE 2K15 diyor. Programı kapatalım. Buradan denetim masasına girmeniz gerekiyor. Denetim masasını aç diyoruz. Buradan hesap türünü değiştir. Evet, bu kadar arkadaşlar. Burada bilgisayar ayarlarını yeni kullanıcı ekle. Yani hesap ekle diyoruz. Hani Microsoft hesabı olmadan geç. Yerel hesap olsun. Diyelim buradan kullanıcı adını girelim. Ne diyelim? V V M 2K 15 dedik, ileri diyebiliriz. İleri diyelim. Son diyelim. Ve yeni bir hesap açtık buraya. Ki bir daha gelelim, görelim yani hesabımızı. Evet. Evet, 2K15. Bilgisayarı yeniden başlatıp orada hani size soracak. Diyecek ki burada bir Asus PC olacak. Mesela açıldığı zaman bir de Doğukan WWE 2K15 var. Ona tıklayacaksınız. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Ama bu yama diyorum, %100 işe yarayan bir şeydir. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar normalde demiştim ki görüşürüz dedim az önce. Ve şimdi bilgisayarı yeniden başlattım. Size kanıt olarak göstereceğim. Yani bunun için yaptım. Hemen gösterelim ve videoyu bitirelim. Yani buna kafanızı takın. Windows 7'lerde de olur yani. X64 basıyorum. Evet arkadaşlar, açılıyor. Bekleyelim. Evet, açıldı oyunumuz. Yani işe yaradığını buradan görebilirsiniz. Evet. Yani açıldı yani. Evet, gördüğünüz gibi WWE 2K15 az önce açtığımız şey. Bari şimdi diyelim. Haftaya görüşürüz. Haftaya diyorum ya. Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar.